Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadan seslendirmeli bir video çekeceğim. Kalemliğimi gösteriyorum. Kalemliğimin içinde ne var videosu çekiyorum. O zaman başlayalım. E, kalemliğimin markası bu arada K K. Başlıyoruz. Böyle üç tane bölmesi var. Fermuarını ben kullanmıyorum genellikle. Kısa, e, küçük oluyor. Burada kaktüs uçlu kalemim var. Genellikle bu uçlu kalemi kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Bu arada sıfır yedi uç. Evet, burada da bir tane soft mavi pastel bir kurşun kalem var. Turuncu tükenmez kalem. Bu arada videolarımın altında telif hakkı yazdığı için böyle arkadan seslendirmeli videolar çekebilirim. Rengi de böyle yazıyor bu arada. Hepsinin rengini göstereceğim videonun sonunda ya da ortalarında. Görüyorsunuz. Burada bir tane yeşil ama rengi mavi gö- gibi gözüküyor ama yeşil bir tane uçlu kalem var. Bu da sıfır yedi uçla çalışıyor. Burada iki taraflı bir mavi bir mor yazan tükenmez kalemim var. İnce uçlar bunlar. Mor tarafı yazmıyor. Mürekkebi bitti çünkü. Yani kurudu. Rengi de böyle yazıyor mavinin. Kırmızı tükenmez kalem. Normal herkesin kullandığı, çok e, başlıkları atmak için çok yarayan bir tükenmez kalem. Burada da rengi yazıyor. Evet, bu arada istek video olursa yorumlara yazabilirsiniz. Burada da pembe tükenmez ince uçlu kalem var. Gerçekten bu da çok güzel. Burada siyah tükenmez kalem var. Böyle arkadan seslendirmeli de güzel oluyor bence. Evet, burada da renkleri var. Bütün hepsinin renkleri. Burada sıfır yedi ucum var. Yani kalemlerimde bu ucu kullanıyorum. Mikronun. Evet, devam edelim. Burada da Stabilo Boss turuncu pastel rengi var. Genellikle pastel rengi, renkleri tercih ediyorum. Çok seviyorum. Turuncusu yani pastel. Bu kalemler gerçekten çok iyi oluyor. Burada da Stabilo Boss'un yeşili var. Elimden düşürdüm orada. Yeşili var dediğim gibi. Böyle renkleri acayip iyi bu arada. Çok seviyorum ben. Evet, Stabilo Stabilo Boss aşkı bitmiyordu. Burada da pembesinden var. Böyle değişik bir pembe. Ama güzel yazıyor. Evet, burada da sarı. Markasını bilmiyorum. Üstünde yazıyorum, şu an göremedim editlerken. Ee, highlighter var. Sarı pastel.
O da yine çok güzel. Burada da mavi oje kalem var. Böyle ojeye benzetiliyor yani. Yani oje. Bildiğiniz oje gibi. Çok güzel bence. Sınıfta kullandığımda herkes e, böyle oje zannetmişti ama değil. Burada da yeşil dondurma kalem var. Çok güzel ama çok küçük yani böyle. Yine de kullanılması rahat. Evet, yine dediğim gibi renklerini göstereceğim bu arada. Ortalarında sonlarında gibi. Burada da mor silgi var. Dediğim gibi bu, burada da mor silgi var. Evet, geçtik sarı postite. Videoyu editlerken bu arada ya, üstteki yazılar, yani videodaki yazılar kalmış olabilir. Kusura bakmayın. Burada da dediğim gibi renkleri var. Güzel yazıyor bence. Evet arkadaşlar, benim Kahoka kalemliğimin boş hali. Evet arkadaşlar, e, tamamen kalemliğim bitti. Eğer videomu sevdiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma abone ol- olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoya bay bay.